Leyl Suresi 92. Sure 21 ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ortalığı örten geceye, ışık saçan gündüze, erkeği dişiyi yaratana ant ola. İşiniz dağınıktır. Malını çok verene, sakınçlı bulunana, güzelliği gerçeklemiş olana yolu kolaylatacağız. Cimrilik eyleyene, Tanrı'dan yüz dönene, güzelliği yalanlayan kimseyi güç yollara yollayacağız. Öldüğünde malı ona bir fayda vermez. Bize düşen doğru yolu göstermektir. Ahiret de bizim, dünya da bizim. Ben sizleri alevli ateşten kocundururum. O ateşe ancak haktan dönen, yalancıdan, inançsızdan başkası girmeyecek. Özleri temiz olup malını da esirgemez olanla sakınç bir kimse ondan uzak kalacak. Verdiği bir nimete hiç kimseden karşılık da beklemez. Ancak Yüce Tanrı'nın hoşnutluğunu ister. Hoşnut da olacaktır. Sadakallahül azim.